Kedimiz var.
Öbürlerini de çek bak, sağ tarafta güneşli onları.
Evet.
Hadi anlat, isimlerini söyle.
Renkli ve beyaz
Biricik.
Hemen söyleyelim.
yaralı benim
Sağdakileri çek bakalım.
Şu bir dakika.
mandalin limon.
Şu sapsarı olan portakal. Şu sarılı beyazlı olan limon. O sapsarı olan portakal.
Portakal.
Diğeri limon. Ay diğeri mandalin.
Mandalina.
Şu siyahlı olan çilek.
Yarı beyaz, yarı beyaz olan.
Şu da limon. Evet, çok tatlılar.
Oturarak çek Biricik. Sadece
Karışık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok şekerli.
kedileri çek. Oturarak çek.
Çok şeker bir şekilde oynuyor.
Başlattın mı?
Arkadaşlar bu bana masum masum.
Evet, başlattım.
Pırıl sen geride dur. Seni çekmesin.
Arkadaşlar bu bana masum masum bakıyordu tabii. Miyavlıyordu, böyle yaptı. Ben onu kucağıma aldım öden diye.
Pırıl onları çeksene annem, siyahları.
Bu yüzden böyle yaptım.
Siyahları da <laughs> çekiyorum, buraya geldi can.
Bu şekilde bir kedimiz var. Hemen gel.
Pırıl sen görünme.
Çok şekerler.
Arkadaşlar gidiyorlar.
Koyamayız bak sonra.
Ben hemen gidiyorum.
Tam dördü bir aradayken çeksin ablam.
Yatmış. Şu anda topla oynattım onu.
Bu şekildeler. <laughs> Yana bakar mısınız?
Bakın böyle bir şey var.
Uzaktan çek bence. Hepsi çıksın.
Arkadaşlar şu anda çok tatlı gözüküyor.
Pırıl'ı çekme sakın.
Bakın bu şekilde bir kedimiz var kucağımızda.
Pırıl koyar mısın anneciğim?
Koyar mısın?
Ama biraz bizi mahvetti.
<laughs> Bu da böyle. Bu ne var bu renkte ne o?
Delik açmış buramı.
E sen çok saçma sapan yerlerinden
Anne çok tatlı.
Burada da anne kuyruğunu kemiriyor şu anda. Bu da poz veriyor arkadaşlar. Bu da geldi. Bu da çok korkak. Çok şeker ama. Ama <laughs> çok şeker. Bakar mısınız arkadaşlar? <laughs>
Anne bak ben
Bir oynat öyle oynatamadım.
Evet.
onunla ilgilenmeyeceğim. Bak bununla ilgileneceğim, ne yapacak?
O da çekme sakın beni.
Arkadaşlar çok şeker. Pırıl'cığım öyle sen gelme.
Pırıl düşer, bu tarafa geç. Ablanın arkasına geç. Yürü buradan.
Ha, gel.
Anne bak bununla hiç ilgilenmeyeceğim. Onunla ilgileneceğim. Bak bunu atacağım.
<laughs>
Siyahı da çek.
Gel. Gel canım. Gel canım.
Siyah da burada arkadaşlar. Çok siyah olduğu için çok görünemez. Burada da sarım var benim.
Öbürünü de çek bak yukarıda.
Anne.
Ay.
Burada da var arkadaşlar. Bu gözükmeyebilir.
<laughs>
Buna bakar mısınız? <laughs> Şu anda yayılmış yatıyor.
Larım larım.
Çok hikaye.
Tamam artık bay bay de kapat bunu.
Şeker bir şekilde.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Abone olun.
Gördüğünüz gibi bu da size
Çek kediciklerimizi de göster.
Daha çok kediciklerimizi videolarını açacak ve büyümüş hallerini
çok bekleyin lütfen, abone olun. Sen ne yapıyorsun? Bu da arkadaşlar.
de göstereceğiz.
<laughs>
Hadi kapat artık.
Bu şekilde.
Hoşçakalın arkadaşlar. <laughs> Sağlıcakla kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Gel buraya.
Sağlıcakla kalın.
Sizi çok seviyoruz.
Evet.
Hoşçakalın.
Dikkatli ve tatlı kalın.
Bunlar da size hoşçakalın desinler ve bay bay.
Hoşçakalın.